Bir hayvanın bir insandan yardım istemek için ne kadar çaresiz olması gerektiğini bir düşünün. Neyse ki dünyada hala bize güvenmeleri için onlara bir neden veren duyarlı insanlar var. Bugün insanlardan yardım ve iyilik isteyen hayvanların en dokunaklı hikayelerini izleyeceksiniz. Umutsuzca insanlardan yardım isteyen hayvanlaraysa insanlar yardım etmişler ve dünya birkaç dakikalığına muhteşem bir yer haline gelmiş. Bu özel anlara gelin vakit kaybetmeden geçelim. Buzulların erimesiyle Kuzey Kutbu'nda hayat daha da zorlaşıyor. Özellikle kutup ayıları hayatta kalmakta zorlanıyorlar. Bu gördüğünüz zayıf kutup ayısı da onlardan biri. Resmen bir deri bir kemik kalmış. Araştırma için bölgede bulunan araştırma görevlileri ise kutup ayısına et parçası vererek doyurmaya çalışmışlar. Umarız daha fazla insan müdahalesine gerek kalmadan durum bir an önce düzelir. Kediler için boşuna dokuz canlı dememişler ama bu sefer yavru kedinin hayatta kalmasında en büyük pay yardımsever insanlar. Gelin yavru kedinin zorlu kurtarılma anlarına yakından bakalım. Zavallı tilki hayatının en zor anlarını yaşıyor. Bir patisi ağaca takılmış ve bir türlü kurtulamıyor. Neyse ki bölgeden geçen yardımsever insanlar düşünmeden ona yardım etmişler. Tilki ilk başta onlardan korksa da bir süre sonra onlara izin vermiş ve özgürlüğüne işte böyle kavuşmuş. Hindistan'da bir adam kuşlara çocukları gibi bakıyor. Yaklaşık on yıl önce Hindistan'ın Chennai bölgesinde yaşanan tsunami felaketinden sonra Sekar isimli kamera tamircisi evinin yakınlarında yuvasız kalmış yeşil muhabbet kuşlarını fark etmiş. Bu sorunun farkına varan Sekar her gün hazırladığı pirinçle onları beslemeye başlamış. Yavaş yavaş bölgeye yerleşen kuşlar belli bir süre sonra hızla çoğalmaya başlamış. altmış iki yaşındaki Sekar şu anda evinin yakınında altı bin muhabbet kuşuna bakıyor. Gelirinin yaklaşık yüzde kırkını onlar için harcıyor. Bu zavallı yavru ayının ailesi çıkan orman yangınında hayatını kaybetmiş. Ama hayat onun karşısına bu iyi yürekli adamı çıkarmış. Bu köpeğin oraya nasıl çıktığını bilmiyoruz ama her halinden kurtarılmayı beklediği fark ediliyor. Kısa sürede insanların dikkatini çeken köpek için hemen kurtarma operasyonu başlamış.
Yolun ortasındaki kuşun hareket etmeye hali yok. Susuz kalan kuşun imdadınaysa yoldan geçen biri koşmuş. Şişe kapağından kuşun susuzluğunu gideren adam o anları kameraya kaydedip sosyal medyada paylaşmış. Kuşun su içtiği ve sonrasında özgürlüğe uçtuğu anlarsa internette en çok izlenen anlar arasına girmiş. Çöplerin arasında mahsur kalan ayı ailesiyle videomuza devam ediyoruz. Bir türlü duvarı aşıp dışarıya çıkamamışlar. Ama neyse ki iyi insanlar var. Ayıların kolayca dışarı çıkmaları için onlara uzun odunlardan yol yapmışlar. Tembel hayvanda sıra. Onları genelde ağaçlara sarılırken görürüz. Ama bu sefer bir tembel hayvan elektrik tellerine sarılmış. altı metre yükseklikte asılı kalan hayvan onu bekleyen tehlikenin farkında bile değil. Elektrikçi ise onu fark eder etmez kurtarmak için elektrik direğine tırmanmış. Her ne kadar tembel hayvanı kurtarmak zor da olsa sonunda başarılı olmuş. İçinizi ısıtacak başka bir görüntüde sıra. Köpeğin yemek yemediğini gören adam köpeğin kendini güvende hissetmesi için elinden geleni yapmış. Hatta onun kafesinin içine girip onunla beraber yemek bile yemiş. Sırada bir sincap var. kırk derece sıcakta küçük sincap çok susamış. Temizlik görevlisi ise onun susuzluğunu fark edip suyunu onunla paylaşmış. İşte içinizi ısıtacak o anlar. Şimdi izleyeceğiniz görüntü nefesinizi kesecek. Yamaç paraşütü yapan kişi eminiz gökyüzünde dünyanın en yırtıcı kuşlarından biriyle karşılaşacağını, hatta onun yanında dinleneceğini düşünmezdi. Görüntü kaydı olmasa birçok kişi de bunların yaşandığına inanmazdı. Öyle değil mi? Baykuşlardan çoğu kişi ürker ama öyle insanlar var ki bir hayvanın hayatını kurtarmak için gözlerini karartabiliyorlar. Görüntüdeki adam da karla kaplı çatıda mahsur kalan baykuşu işte böyle kurtarmış. Onun iyi olduğuna emin olduktan sonra ise baykuşu doğaya geri salmış. Yine kurtarılmayı bekleyen bir tilkiyi izleyeceksiniz. Yardımsever bir adam uzun bir ip yardımıyla tilkiyi mahsur kaldığı yerden kurtarmış. Anne kuşun yardım çığlıkları sonunda karşılık bulmuş. Bir mazgalın yanında duran kuş bir süre sonra mahalle sakinlerinin dikkatini çekmiş ve hemen kuşun yanına gelmişler. Kısa süre sonra anne kuşun yavrusu için yardım istediğini anlamışlar. Yavruyu kurtarma operasyonundaysa bunlar yaşanmış.
Bu insanların ne yaptığına inanamayacaksınız. Rögara düşen ördek yavrularını fark eden insanlar el birliğiyle onları işte böyle kurtarmışlar. O anlara ait görüntüler de internetin en çok izlenen videoları arasına girmiş. Baykuş uçarken bir hata yapmış ve sonuç olarak kendini futbol kalesinin ağlarının içinde bulmuş ama şanslı gününde. Görüntüdeki yardımsever bir adam bir an bile düşünmeden baykuşun yardımına koşup onu ağlardan kurtarmış. Kedi tam otuz beş metre yükseklikte çok dar bir alanda sıkışıp kalmış. En ufak bir hareketinde kendini yerde bulabilir. Ama neyse ki korkulan olmamış ve tam zamanında kurtarılmış. Videomuzda şu ana kadar bahsettiğimiz hayvanlar çok tehlikeli olmadıkları için onları kurtarmak şimdi bahsedeceğimiz hayvana göre çok daha kolaydı. Vahşi doğanın en yırtıcı hayvanlarından biri olan bir kaplan kurtarmaksa herkesin harcı değil. Bu yüzden görüntüdeki kaplanı kurtaranlar büyük bir alkışı hak ediyorlar. İnsanlardan yardım isteyen hayvanlardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz videomuzdaki hangi hayvanı ya da hayvanları kurtaracak cesarete sahipsiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.